Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle tavuklarımı tanıtayım dedim ve biraz yumurta toplama yapalım. Şöyle 5 tane ataks tavuğum var. Böyle 2 tane çandır tavuk. Şöyle bir horozum var. Böyle gelirsek de şöyle de 2 horoz bir tavuğum var. Bunlar daha yavru. Horoz da yavru. Daha bir yaşına yeni girecekler. Şöyle bir önce bir yemek verelim. Bunlar böyle yemek yesinler. Böyle kümeslerim var. Şurada yeni çıkan civcivlerimi katıyorum buraya. Gündüzleri. Sonra da akşam olunca şu karşıda gördüğünüz kümesi alıyorum. Bunun da altı böyle telli. Gübreleri alta dökülüyor. Ondan sonra böyle büyük bir kümesimiz var. Şunlar büyük tavukları da kümese katıyoruz. Kümese. Şu an böyle bir yumurta toplama yapalım dedim. Şöyle şurada bir folluğumuz var. Şurada da iki tane folluğumuz var. Şöyle kümese girelim. Şu folluğumuzu alalım. Gördüğünüz gibi 2 gündür yumurtaları almıyoruz. Böyle bir video çekeyim diye. Şu an böyle bakalım. Bunlar atakslarım. Şöyle 4 6 8 10 11. Şöyle şunu geri yerine katalım. Şöyle çıkalım dışarı. Yumurtalarımızı şuraya atalım. Bahçem böyle. Fazla burada bir alanım yok. Ama böyle arkamızda bir limon bahçesi var. Şurayı kırdım. Buradan böyle dışarıya bırakıyorum. Birazdan gösteririm. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım.
Arkamızdaki limon bahçesi de böyle. Tavukların gezmesi için bayağı büyük bir yer. Şimdi videoyu burada durdurayım, aşağı ineyim. Kapanışı tavukların yanında yapayım. Bugünlük de videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp ve yorumlarda nasıl bir videolar çekmemi istediğinizi belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.